Türkiyede Selefi olmak adeta bir cerime haline geldi. Özellikle bu son zamanlarda bu tasavvuf ehline, bu Cübbeli Ahmet'in açtığı konuyla bir suç unsuruna adeta dönüştü. O kadar ki yani kendisini Selefi olarak addeden bazı cemaatler artık kendilerini Selefi olarak addetmemeye başladılar. Yani Selefi değilim diyen şahıslar daha ziyade hani şu gerekçeyle: Allah Azze ve Celle bizi Müslüman addetmiştir, biz Müslümanız. Allah'ın bize verdiği isim Müslümandır. Dolayısıyla biz Müslümanız. Yoksa ne Selefiyiz ne vesaire. Tabii yani evet, Selefi şer'i bir isim değildir. Şari veyahut da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem koyduğu bir isim değildir. Ama Selefi bir nispettir. Tam o sondaki o i, Selefi, o nispet manasına gelir. Ya nisbederler Arapçada. Selefiyun yani kişi nedir? Selefidir. Ne demek? Selefe nispeti vardır. Aynı sen nasıl diyorsun mesela? Medeniyun, medeni diyorsun. Medeni ne demek? Yani Medine'ye nispet ediyor. Ya da Kureşiyun, Kureyşli manasını mesela. Hanefi diyorsun. Hanefi yani Hanefi mezhebine müntesip. Şafii diyorsun. Şafii mezhebine müntesip. Maliki, Maliki, Hanbeli vesaire. O zaman Selefi derken Selefi yani selefe nispet. Eğer bir kişi kendisini selefe nispet ediyorsa selefe, o zaman nedir? Selefidir. O zaman selef nedir? Cemaat ismidir. Yani selef yani bir cemaattir. Selefi ise ferttir. Yani kendisini o cemaate nispet eden fert. <laughs> Selef pekala kimdir? Hayrun nasi karni. Thummellezine yelunhum, thummellezine yelunhum diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. En hayırlı insanlar benim asrımdır. Sonra onları takip edenler, onların ardından gelenler ve sonra onların ardından gelenler. Yani bu üç ilk nesil, sahabe nesli, tabi'in nesli ve tebe tabi'in nesli. Bunlar insanların arasında en hayırlı üç nesildir. Ve bu üç nesil arasında en hayırlı nesil sahabe neslidir. Radıyallahu anh. Onun için hayrun nasi karni, hayrun nas. En hayırlı insanlar. En-nas burada elle muhalladır, yani istigrakiyedir. Bütün insanları kapsar. Bütün insanları. İstisnasız. O zaman enbiyadan sonra umumen en hayırlı insanlar sahabedir. Radıyallahu anh. Thumme'llezîne yelûnehum. Yelûne yani vela fiilinin mudarisidir. Vela da ne demek? Yani bir şeyin beraber oluşu. Vela diyoruz ya, vela, vela ve bera. O vela, o beraberliği, o ilsakı ifade eder. Thumme'llezîne yelûnehum yani o sahabe neslinin ardından gelenler. Ama nasıl ardından geliyorlar? Onlara bitişik. Yani adeta onlarla beraberler, onlarla bütünler yani. Onların ardından gelen nesil nasıl bir nesildir? Sahabe nesliyle bütünleşmiş bir nesildir. Thumme'llezîne yelûnehum, onun ardından gelenler de böyle. O zaman bu üç nesil aslen yani bir nesil gibi. Aralarına baktığın zaman aralarında bir ihtilaf bulamazsın. Birbirlerinden farklı değiller. O üçüncü nesil aslen kim gibidir? Sahabe gibidir. Motamottur yani. Ha bak ondan sonra diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ثُمَّ يَجِيءُ قَوْمٌ. Sonra diyor bir kavim gelecek. Bak orada inkıta var. Yani orada o silsile kopuyor. Anladınız? Yani o ilk iki nesil nedir? Onlar ard arda gelen nesil. Arada bir bağlılık var, bir bağlantı var. Ha şimdi el muhim yani bu üç nesle kendisini nispet eden kimdir?
Selefidir. Yoksa Selefilik kötü bir şey değildir. Bilakis Selefilik doğrudur. Hatta Selefilik Allah Azze ve Celle'nin Resulüne Aleyhisselatü Vesselam indirdiği din Selefiliktir. Ve aslen Selefiliğin dışında bir dinde yok. Bütün diğer görüşler hepsi Selefilikten ayrılmadır.
La şerike leke lebbeyk, lebbeyk Allahümme lebbeyk.